Öncelikle herkese buradan selamlar araba camiasına. Seramik kaplama uygulaması ile ilgili müşterilerimizin yoğun merak talebine dayalı bu videoyu çekme gereksinimi duyduk. Elimizden geldiğince bu işi yapmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı da olacağız. Ee, aracın önce boya korumasını, pasta cilasını ve alt yüzeyini çiziksiz hale getirdik. Ekranda görüldüğü gibi. Şu anda aracımızın etrafından görüntüleri görüyorsunuz. Aracımız her şekilde seramik kaplamaya hazır durumda. Üzerinde çizik, herhangi bir pislik kalmamış durumda. Seramik kaplama ürünümüze gelince ürünümüzün ismi Nitroseal H D. H D ürününün Nitroseal'inin A bölümünü öncelikle araca uygulayacağız. A bölümü şu görmüş olduğumuz siyah yazıyla yazılan A bölümünü siyah süngerimizle kullanıyoruz. B bölümü ikinci kısım gene kırmızı yazıyla yazılan B, aynı şekilde kırmızı süngerle araca uygulanıp yaklaşık bir bir buçuk saat beklenip aracın üzerinden silinmekte. Şu anda kaputa inşallah e, kamera eşliğinde uygulamamızı yapacağız. İnşallah başarılı oluruz. Evet, A kısmını kaputa uygulamaktayız. Süngerimizin üzerine üç damla damlattıktan sonra elimizde göreceğimiz şekilde yatay şekilde A kısmını örümcek öreceğiz. Kesinlikle yer atlamamaya gayret gösteriyoruz. Temas etmediğimiz bir köşe, bir yer kalmamalı. Buna çok dikkat etmeliyiz. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle bulunduğumuz yerde toz ve bunun gibi kir olmamalı. En ucra köşe noktalarına kadar seramik uygulamasını mutlaka değmeliyiz. Aracın dış yüzeyinin çok güzel olması çok önemli. Bu uygulamanın olumlu olması için öncelikle alt katta yapmış olduğumuz boya korumanın çok güzel olması gerekmekte. Kesinlikle yer atlamadan aynı şekilde sağ tarafı da geçiyoruz. Uygulamamızda elimizde mutlaka eldiven olması şart. Çünkü kimyasal bir madde, vücudumuza temas etmemesi çok büyük bir öncelik.
Evet arkadaşlar, şu anda siyah A kısmını kaputumuza uygulamış bulunmaktayız. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık bir bekleme süremiz var.